Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men tevada kullu şeyin li azametihi, ya men istesleme kullu şeyin li kudretihi, ya men zelle kullu şeyin li izzetihi, ya men khada'a kullu şeyin li heybetihi, ya men inqada kullu şeyin li mulketihi, ya men dane kullu şeyin min mehafetihi, ya men inşakkatil cibalu min haşyetihi, ya men kâmetis semavatu bi emrihi, ya men istakarretil ardu bi iznihi, ya men la ya'tedi ala ehli memleketihi. Subhaneke la ilahe illa ente leman eleman halisna minen nar. Ya gafiril hataya, ya kaşifel belaya, ya muntehel recaya, ya muczilel ataya, ya vasi'al hedaya, ya razikal beraya, ya kadiyel münaya, ya sami'a şekaya, ya ba'ithes seraya, ya mutiqel usara. Subhaneke la ilahe illa ente leman eleman halisna minen nar. Ya zel hamdi ve sena, ya zel mecdi ve sena, ya zel fahri vel beha, ya zel ahdi vel vefa, ya zel afi vel rida, ya zel menni vel ata, ya zel fasli vel qada, ya zel izzeti vel beka, ya zel cudi vel ni'ma, ya zel fadli vel ala. Subhaneke la ilahe illa ente leman eleman halisna minen nar. Ve eselüke bi esmake ya mani', ya dafi', ya nafi', ya sami', ya rafi', ya sani', ya şafi', ya cami', ya vasi', ya musi'. Subhaneke la ilahe illa ente leman eleman halisna minen nar. Ya sani'a kulli mesnu', ya khaliqa kulli mehluk, ya razika kulli merzuk, ya malike kulli memluk, ya kaşife kulli mekrub, ya farice kulli mağmum, ya rahime kulli merhum, ya nasire kulli mehdul, ya satire kulli ma'yub, ya melce kulli mazlum. Subhaneke la ilahe illa ente leman eleman halisna minen nar. Ey her şeyi haşmeti azametine ve nihayesi büyüklüğüne tevazu içinde itaat eden, ey her şey yüce kudretine teslim olan, ey her şey şerefe üstünlüğüne zillet içinde boyun eğen, ey her şey azameti heybeti karşısında lezzeti bir mahviyetle huşu içinde olan, ey her şey mülk ve saltanatına yüce kudretine itaat eden, ey her şey şiddetle kendisinden korkarak alçalıp emri altına giren, Ey dağlar kendisine duyduğu korku ve haşyetin dehşetiyle yarılıp parçalanan, ey bütün içindekilerle birlikte yedi kat gökler ancak kendi emir ve kudretiyle nizam içinde ayakta duran, ey üzerindeki canlı cansız bütün varlıklarla beraber yeryüzü kendi izni ve iradesiyle bir düzen içinde karar kılan, ey kendi mülkünde ahalisi bulunan kullarına asla zulmetmeyen, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Eleman, eleman, senin yüce dergâhına sığınıyor, senden eman diliyoruz, bizi cehennem ateşinden halas eyle. Ey kulların büyük küçük bütün hatalarını bağışlayan, ey bütün mahlukatın üzerindeki belaları gideren, ey bütün istek ve arzular, bütün amel ve umutlar ancak kendisinden beklenen, ey ihsan ve ikramı nihayetsiz ve pek bol olan, ey kullarına bahşettiği hediyeleri pek geniş ve ziyadesiyle çok olan, ey büyük küçük bütün mahlukatını rızıklandıran, ey kullarının kalbi dileklerini, istek ve arzularını lütuftan yerine getiren, ey dertli ve mazlumların şikayetlerini işiten, onlara cevap veren, ey ordular göndererek nihayetsiz askerleriyle makbul kullarına imdat eden, ey her türlü esarete son verip esirleri hürriyetine kavuşturup salıveren, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Eleman, eleman, senin yüce dergâhına sığınıyor, senden eman diliyoruz, bizi cehennem ateşinden halas eyle. Ey ezelden ebede kadar olmuş olacak bütün hamdu ve senalar ancak kendisine layık olan, ey pek yüksek şan ve şerefin ve her şeyin üstünde olan yüceliklerin sahibi, ey övünmeye layık olmanın ve her türlü güzelliğin yegane sahibi, ey verdiği her sözü mutlaka yerine getiren ahd ve vefa sahibi, ey kullarının günahlarını affeden ve onların güzel ve ihlasi amellerinden hoşnut olarak kendilerinden razı olan, ey hadsiz nimet ve nihayetsiz ihsan sahibi, ey hak ile batılı, iyi ile fenayı birbirinden ayıran son söz ve hükmün sahibi, ey nihayetsiz şan ve şeref kendisine ait olup başı ve sonu olmayan beka sahibi, ey nihayetsiz cömertlik ve hadsiz nimetlerin sahibi, ey pek bol ihsanların ve sayısız lütufların sahibi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Eleman, eleman, senin yüce dergahına sığınıyor, senden eman diliyoruz, bizi cehennem ateşinden halas eyle.
Ya Rabbi, şu güzel isimlerin hürmetine senden istiyor, sana yalvarıyorum. Ey umum mahlukatın kendilerine haram kıldığı şeylerden men eden ve kendi izni olmaksızın hiçbir şey gerçekleşmeyen mani. Ey kullarının başından her türlü bela ve musibeti gideren dafi. Ey bütün emir ve yasaklarından husule gelen hayır ve menfaatleri veren nafi. Ey gizli ve aşikar her şeyi işiten sami. Ey dilediği kulunun derecesini yükselten rafi. Ey bütün mahlukatı sanatlı bir şekilde yoktan var eden sani. Ey günahkar kullarına rahmetiyle şefaat eden ve makbul kullarının şefaatini kabul eden şafi. Ey geleceği hakkında hiç şüphe olmayan, bir günde bütün mahlukatı muhasebe için bir araya getirecek olan cami. Ey lütfu, rahmeti ve mağfireti pek geniş olan vasi. Ey kainatı devamlı genişlendiren ve nihayetsiz ikramıyla her darda olana genişlik veren musi. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Eleman, eleman, senin yüce dergahına sığınıyor, senden eman diliyoruz, bizi cehennem ateşinden halas eyle. Ey bütün varlıkları kendilerine has renk ve suretlerde sanatlı bir şekilde icat eden, ey bütün mahlukatı kudret ve iradesiyle yoktan var eden, ey rızka muhtaç olanları hadsiz rahmet hazinelerinden rızıklandıran, ey alemde basit bir mülk edinerek maliklik iddiasında bulunan bütün memlüklerin sahibi, ey bütün dertlilere derman veren ve sıkıntılarını gideren, ey bütün gamlıları kederlerini gidererek ferahlatan, ey rahmete layık olan herkese şefkat ve merhamet eden, ey koruyucusu olmayan, hor ve hakir görülenlerin sahibi ve yardımcısı, ey her aybi olan kusurunu örten, ey haksız zulümlere uğramış bütün çaresizlerin yegane sığınağı, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Eleman, eleman, senin yüce dergahına sığınıyor, senden eman diliyoruz, bizi cehennem ateşinden halas eyle. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.